Dostlar herkese merhaba. Finans Expertiz kanalına hoş geldiniz. Öncelikle göstermiş olduğunuz ilgiye, videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiye çok teşekkür ederim. Yavaş yavaş büyüyen bir kanal olmasına rağmen izlemeniz ve bilgi ve fayda sağlamanız benim için gerçekten çok önemli. Öncelikle bu konuda sizlere çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz Bitcoin ile yavaş yavaş halving dönemine yaklaşmak üzereyiz. Nisan ayının sonlarına doğru halving dönemi yavaş yavaş hayatımıza giriyor. Peki bu halving döneminde neler yapmalıyız? Önceden neler oldu? Şimdi gelin kısaca onlara bir göz atalım. Sevgili dostlar, 2012 halving sonrası Bitcoin yükseliyor Nisan ayının sonlarına doğru. 2016 halving döneminde Bitcoin yine yükseliyor. Buradaki halving dönemlerinin döngüsel olmasına ve hareket tarzına lütfen dikkat edelim. 2020 sonrası Bitcoin düşüyor. Düşmesi çok normal çünkü hatırlarsanız 2020 halvinginde pandemi dönemiyle karşı karşıya kalmıştık ve o dönemde halving döneminde Bitcoin düştü. 2024 halving ise diğer halvinglerden farklı çünkü diğer halvinglerde önceki zirve aşılmıyordu. Ama buradaki halvingde 2024 dönemindeki halvingde zirve, önceki zirve aşıldı. Bunun da sebebi biliyorsunuz 10 Ocak'taki ETF'lerin onaylanması. 10 Ocak'taki ETF'ler onayladıktan sonra zirve böylelikle aşılmış oldu değerli dostlar. Bununla birlikte dün de gelen haberler arasında şöyle bir haber vardı. Binance yöneticisi Nijerya'da gözaltına alındı. Bunun da sebebi vergi kaçakçılığı olduğu söylendi arkadaşlar. Şu anda 4 Nisan'da yargılaması mahkemede başlayacak. Binance yöneticisi de insan haklarına ihlalden dolayı karşı dava açtı. Gelişmeleri takip ediyor olacağız. Büyük borsaların bu tip şeyleri olduğu zaman yavaş yavaş piyasaya bazı kötü durumları dökülebiliyor ve bu yüzden de birazcık daha dikkat edilmesi gerek. Özellikle yaz aylarına doğru bazı söylentiler dolaşmakta. Biz de ona göre burada kanalı takip eden siz değerli arkadaşlarla beraber yolumuzu ona göre çizeceğiz. Evet arkadaşlar, Bitcoin şu anda an itibariyle 70.000 civarında, en son 71.678'e kadar geldi. Sonra tekrardan bir tepki ile beraber geriye döndü. Şu anda beklediğimiz noktalardan bir tanesi 68.335 seviyesine gelebilir 4 saatlik grafiklerde. Geldikten sonra tekrardan tepki alarak 72.000'i zorlayacak ve ondan sonra da yoluna devam edecektir diye tahmin ediyorum. En son geleceği ilk noktalardan bir tanesi geriye doğru dönüşlerde 66.716 seviyelerini takip edeceğiz. 66.716 kırıldıktan sonra da 63.432 seviyesi gelecek. 66.630'un Kırılması biraz sıkıntılı bir sürecin, uzun sıkıntılı bir sürecin başlayacağını bizlere işaret eder. Fakat ben 66.000 kırılacağını tahmin etmiyorum. 72.000'i eğer 68.000 civarına gelirse 72.000'i son bir kere daha test edip ilk hedefe 73.472 olacak. Ondan sonra 79.000'li seviyeler hızlıca çıkabiliriz. 79.000 ve 80.000 seviyelerinde yatay olarak devam ettiği sürece altcoin rallisi de başlayacaktır. Şimdi gelin dominansa bir bakalım. Evet, dominans grafiğimiz %53'te. Bitcoin piyasanın %53'üne hala hakim olarak gözüküyor. Bu seviyede de altcoin rallisinin başlayacağını tabii ki söyleyemeyiz. Neleri bekleriz? %50'nin altına indiği zaman Bitcoin rallisi evet başlıyor diyebileceğiz. Bunun içinde Bitcoin seviyesinin 79.000 ve 80.000 aralığında kısa olarak da olsa yatay bir zeminde devam etmesi gerekir. 79.000 ve 80.000 seviyelerine geldikten sonra da Bitcoin alt rallisi başlayacaktır diyebiliriz. Onları takip ediyoruz. Peki bu altcoin rallisi bütün altcoin'leri sıçrar, herkes, her şey 3x, 5x, 100x diye yükselir diye bir şey var mı? Hayır, yok. Bunun için de düzgün bir sepet yapmamız gerekir. Videonun sonunda sizlerle altcoin sepetimi paylaşıyor olacağım. Evet, altın tarafına baktığımız ise değerli dostlar, altın son zamanların en büyük çıkışını yaptı ve tüm zamanların rekorunu kırdı. İlk geldiği nokta ise 2324'tü. 2324'ten tabii ki kar realizasyonları geldi ve şu anda 2319'a devam ediyor. 2319'dan tabii ki bu yükselişin illaki bir düzeltmesi olacaktır. Fakat yapacağı düzeltmeyi ben en son olarak 2284'e kadar bekliyorum. Tekrardan 2000 ve 1900'leri tabii ki asla görmeyeceğiz. Bu sebeple altın her zaman alınabilecek noktada. Buradan bile alabilirsiniz. Aşağıya kırılımında fazla kırılmayacaktır. Aşağıya kırılımında da tekrar toplamak için çok uygun seviyelere gelecektir. Yatırımcılar özellikle zirvelerden az biraz toplayıp elinde her zaman nakit biriktirerek düştüğünde toplamaya gayret ederler. Siz de yatırımcı zihniyetle bunu mutlaka uygulayın. Bu noktadan evet paranızın tamamıyla değil ama %20'siyle aldıktan sonra düştüğünde tekrardan diğer %20'sini devreye sokup altını fiziki şartlarda almanız uygun olacaktır. En son geleceği yer 2284 ve 2314 seviyesi de kırıldıktan sonra bir miktar daha kar realizasyonu gelecek ve aslında kendini düzeltmeyi alacaktır ama altında yön yukarıya. Gümüşe baktığımızda o da aslında altın takip etmeye çalışıyor fakat üzerinde büyük bir baskı var. Çünkü gümüş çok önemli metallerden bir tanesi, biliyorsunuz sanayinin hemen hemen her köşesinde, sağlıkta, otomobilde, pilde, her teknolojide, her yerde görebileceğiniz, tüketimini izleyebileceğiniz metallerden bir tanesi gümüş. Niye böyle düşük? Çünkü baskılanıyor. Üstünde büyük bir baskı var. En son 25.80'i gördü.
Onu gördükten sonra kar realizasyonu hemen geldi. Kendisini düzeltti ve 24.312'ye gelmiş oldu. Burası çok güzel bir destek olarak çalışmaya devam ediyor. Tekrardan şu anda 24.96'ya ve hedefi de tabii ki tekrardan 25.80 olacaktır. Gümüş her seviyeden alınır. Fakat yatırımcısını biraz yorar. İstenilen seviye hala gelmez. Altın 2 kat yükselirken gümüşün 4x yükselmesi lazım. Fakat bunu bu şekilde izin vermiyorlar. İzin verecekleri nokta elbette olacaktır. 2024 sonuna doğru gümüşün yükseleceğini tahmin ediyorum. 2024 son çeyreğine doğru hep beraber izliyor olacağız. Biz de takipteyiz değerli dostlar. Evet, şimdi gelelim altcoin sepetimize. Altcoin sepetleri neden önemli? Çünkü birçok altcoin çıktı biliyorsunuz ve hiçbirinin de kesin bir garantisi yok. Altcoin'lerimiz bizim için vazgeçilmez değildir. Sadece onları yatırım aracı kullandıktan sonra belirli bir yerden, seviyeden satacağız. Peki nasıl satacağız değerli dostlar? Bitcoin muhtemelen diğer döngüsel verilere baktığımızda 240-270 bin arasına gelme ihtimali var. Biz 120-130'dan sonra altcoin'lerimizi yavaş yavaş boşaltmaya başlayacağız. Tabii ki bu %100'ün değil. İlk etapta %25'ini, daha sonra %50'sini ve en sonda artık 240 binlere doğru geldiğimizde hepsini boşaltıp piyasadan çekileceğiz. Çünkü zirveden 30'a düşecek olan maalesef insanlar olacaktır. Tabii ki bu kanalı takip edenler biraz daha dikkatli davranarak bu tuzağa düşmeyeceklerdir. Ne zamanki haberlerde Bitcoin zirvesini yenilendiğini, tazelendiğini gördüğünüzde artık piyasadan çekilme zamanı gelmiştir. Bunu da lütfen unutmayın. Şimdi gelin altcoin sepetimize beraberce bakalım. Evet dostlar, altcoin sepetimizde FTM, PYTH, CHZ, FET, MASK, AP, Doge, Floki, XRP, APT, RNDR ve OP var. İlk pozisyonlarda bunlardan var. Daha sonra bunlara ekleme yaptığımda ya da satış yaptığımda sizlere buradan bildiriyor olacağım. Yorumlarınız çok önemli. Videomu da izlenip beğendiğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.